Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Subway Surfers oynayacağız. Like atmayı ve abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bakalım şişko bekçiden kaçabilecek miyiz? Evet arkadaşlar. Gittikçe trenlerin üzerinde kalıyor ama bu aşağıya koyuyor. Yani buna böyle bir mantık var mı arkadaşlar? Ay, neyse. Arkadaşlar. Evet, orada da sanki bir şey var. Aa! Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ah kafam, ah kafam. Sert ya. Ha, başla. Başlıyoruz. Oh. Evet arkadaşlar, bir tane daha oynayacağız. Ama bu sefer abi olmasaydı gene gitmişti. Evet, Subway Surfers oynayacağız. Bakalım. Olacak, hayır, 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 hayır. Neyse arkadaşlar, ben burada kapatıyorum. Hadi bye bye. <laughs>